Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kıt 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 narinirinom, kıt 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 narinirinom, kıt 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 narinirinom, kıt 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 narinirinom. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sanmayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sanmayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başımda ötüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başımda ötüştü. Kıt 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 narinirinom, kıt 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 narinirinom, kıt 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 narinirinom, kıt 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 narinirinom. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Mutluyum, sevinçliyim, haydi gelin dans edelim. Mutluyum, sevinçliyim, haydi gelin dans edelim. Kıt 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 narinirinom, kıt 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 narinirinom, kıt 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 narinirinom, kıt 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 narinirinom.